Ah kanka.
Ah. Kanka.
Tabela da neydi böyle ya? Ama sanırım o tabela ne diyorsa onu başardık.
Devam etmeliyiz. Aynen. Devam etmeliyiz.
Bu yol nereye gidiyor ya?
Hiç fikrim yok ama yukarıdan gitmeyi hiç istemiyorum. Çünkü aşağı doğru gittikçe daha fazla ipucu buluruz ve bu bizi çıkışa götürecek eminim.
Kanka bence meşalelere... Kanka?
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 Bu da ne? Bir dakika, bir sandık.
Bu ne?
Sandık.
Ne var?
Bugün kanka, bugün patronumu öldürdüm ve hayaleti bütün işçileri öldürdü. Sadece ben hayatta kaldım. Yukarı çıkacağım ve kaçacağım. Size son bir ipucu bırakacağım. Bol şans.
Kanka biz bunu nasıl geçeceğiz?
Kanka, öldürmekten başka bir şansımız yok.
Ah! Ah! Kanka ölüyorum.
Ah! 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 Geber. Ah!
Ah kanka kanka vuruyor.
Ok işlemiyor.
Ah! Ah kanka.
Kanka ok işlemiyor.
Kanka ah!
Ah!
Of!
Ah!
Kanka bunu evime anı olarak götüreceğim, onun kafası.
Kanka.
Ne oldu?
İlk kez bir hayalet öldürdük.
Kanka sonunda.
Buradan yukarı çıkmalıyız. 3. O bayağı çıktık ya, yoruldum. Ah.
Kanka burası neresi?
Sonunda dışarı çıktık ama burası da neresi? Bir sandık daha.
Kanka burada bir tabi şey var. Sandık.
Evet ve son diye bir kitap var. Bu da ne? Kanka, eğer bu notu aldıysanız yukarı çıkmışsınızdır. Şehirde bir roket var. O roketin içi TNT ile dolu. O roket... Kanka burada bir tarih vermiş.
Kanka nasıl olabilir?
03.08.2016 10 saat 4.30 bu zaman 0 bu zamanda fırlatacak. Bu roket fırlatınca şehriniz yok olacak. Gidip şehrinizi kurtarın. Kanka saat kaç?
Kanka saat 16:20.
10 dakikamız var. Çabuk koş.
Koş. Koş. Ah ah ayağım.
Burası neresi?
Koş. Kanka yine bir hayalet. Ölmüş hayalet.
Koş.
Koş. Kanka ne taraftan gideceğiz yolu bilmiyorum.
Tamam, ben buraya hazırım. Burası bizim evin orası. Koş.
Aynen.
Ah.
Kanka şu yoldan şu yoldan.
Ben çimenlerden koşacağım.
Ben bir kez roket sesleri görmeye gitmiştim.
Sen devam et.
Devam et. Ah, hemen.
Koş kanka, çok zor oldu.
Nerede bu raket? Gördüm. Koş orada.
Ah. Kanka koş. Kaç dakikamız kaldı?
Koşuyorum zaten. Bilmiyorum, sen saate bakıyordun.
Bekle. Kanka 5 dakikamız kaldı.
Çok acıktım kanka, yürüyemiyorum.
Koş.
Ah, koşuyorum.
Koş kanka koş, çok yaklaştık. Giriş şurada.
Önünüze engeller koyulmuş. Ah kanka, düşürüyorlar. Ah.
Kanka bunlar ölmüş madenciler. Kanka çabuk gel. Düğmeye bas, düğmeye bas, düğmeye bas. Açıl, açıl, açıl.
Kanka beni burada bırakma. Kanka. Ah kanka.
Gel.
Ah kanka tamam. Çabuk. Ah yukarı çık. Ah kanka. Ah bunlar da ne?
Yukarı çık, yukarı çık. Boş ver, yukarı çık.
Çabuk yukarı.
Kanka 3 dakikamız kaldı.
Kanka çabuk.
Kanka TNT'ler var.
Bunlar da ne?
Kanka
Bu seçenekler de ne?
şehir patlatması, patlama
Şehir patlama. Ah patlaması
yok eder. Etkisiz TNT'ler kendini patlar ve hasar vermez. Neyi seçeceğiz kanka?
Evet, elbette ki bunu. Etkisiz patlamayı.
Dur. Emin değilim. 2 dakikamız kaldı ama.
Kanka ben yapıyorum. Bana güveniyor musun?
Hayır. Kanka yapma.
Üzgünüm.
Kanka patlak.
Ah hayır. Kanka etkisiz patlama. Kurtulduk. Aa!
Etkisiz patlama her şeyi kurtardı.